Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle PES 2019 oynayacağız. Botan yanımda.
Merhaba arkadaşlar, ben Botan. Şimdi Kuzey ile PES 2019 oynayacağız.
Arkadaşlar o zaman lafı hiç uzatmadan maça geçiyoruz. Bu arada arkadaşlar rastgele takımları aldık. Rastgele takımlardan adam seçeceğiz. Adamlar, yani adam rastgele gelecek. Demek istediğim bu. Botan hadi. Takasları kapatıyoruz. Direkt geçtim. Arkadaşlar ilk benim en iyi üçlüm geliyor. Ronaldo mu var?
Neymar.
Neymar, Messi, Ramos. Of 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 of. Sende kim var? Suarez, Salah.
Suarez, Salah servisi.
Tamam. Arkadaşlar en iyi üçlülerimiz böyle. Of, Dybala falan var bende.
Novas.
Lan. Of of, Benzema. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hemen kadrolarımızı ayarlayalım. Benzema. Şimdi Messi, Bobo Pro. Şöyle koyalım. Of, Pjanic'i vermiş Aras. Sen çık. Tamam. Bunu var yerine.
Tamam. Benim takım böyle.
Ya, olmaz. Hemen şöyle dakikayı da ayarlayalım. Evet. Maçımız başlıyor.
Arka plan.
Arkadaşlar maçımız başlıyor.
Well, a very good evening to you on what is pretty close to an ideal evening for football.
Şimdi Botan'ı bir yenelim ya, değil mi?
There is barely a cloud evident. The world and his wife have gone to great lengths to be here for a match of great consequence and massive interest in these parts.
Bak. Messi, Cücü Messi, Bastır Messi, Cücü Messi, Velet Messi, topu çekecektim.
Barely a breath of wind, so the football has no excuses for not being at its very best.
Allah. Uf, Ederson var sende.
The teams I know are pumped for this.
Konuz var iyi.
There are fantastic scenes in the stands. There is a great sense of drama here, a great sense of excitement and expectation.
Aha. Hoca. Faul, kırmızı kart, sarı kart, yeşil kart, beyaz kart, turuncu kart, kredi kartı.
And we have in front of us this gloriously imposing arena, absolutely picture perfect for a game of this nature.
Korner.
And if you did Just miss it.
Şey.
We are up and running already.
En üstte.
Best equipped for this game. I would say a man who earns his pay, Sergio Ramos, leads by example with total commitment, which sometimes gets him in trouble, but which usually does a very solid job.
Of sende Kyle Walker var.
He won't hold back.
Gel lan buraya. Tamam.
<laughs> I wonder whether that has anything to do with you being a defender once upon a time, Jim.
Aldım topu. Aralardan gidiyorum. Bıraktım aşağı.
And he's away. Messi.
Messi yatırdı.
And Messi!
Messi kaleci.
Surely this...
Neymar.
Class, class, goal!
Brezilya 8.
He was really quick to react to the initial save, and he has his reward.
Neymar Cucu.
Well, it still had to be finished off, so well done to the goal scorer, but the keeper should have done a lot better.
Messi yatırdı. Bir plase. Kaleciden seken topa. Neymar tamamlıyor.
A 1-0 lead established. And that ought to be the trigger for a really exciting and entertaining game from here on.
Bravo. Aha. Aha. Yürü lan.
That's an untidy challenge. Free kick given.
Hocam foul var evet. Bak böyle olmaz. Ha çok uzaktaymış. Hocam foul olmasa da olur diye. Benim atağımı kesti.
Khedira.
Ya Allah'ını seviyorsan azıcık bastım.
Forward it goes.
O nasıl gidiyor oraya? Ya.
Messi. Going full steam down the flank. That's pretty clear. It is a foul.
Sakatlayacak ya bu, böyle olmaz.
Well, he was the one player you had to keep away from the area. Not the best way to do it, though.
Allah! Gol bu. Gol! Messi!
Kaydığıma pişman oldum.
All too easy!
Messi!
They are in danger of disappearing out of sight.
Lionel Messi! Leo Messi!
Oh, that is a bit special.
Mükemmel bir gol!
Oh, that was breathtaking. He'll never hit another as well in his whole career.
Ay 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 ay! Uf uf!
So that's two now without reply.
Mükemmel! O nasıl bir gol lan?
No doubt as to who has the momentum here now. The only doubt is how many is coming. Denis Suarez sticks in a foot to win it back.
Aşağı oynadı. Yürü.
Dybala.
Çekti topu. Aha geçti.
He's left his man. And the finish!
Dybala. Dybala. Aa çıkardı.
Could fall kindly.
Hadi be. 90'dan aldı.
No, he didn't quite meet it right.
Köpke.
His radar picked up on that very quickly, and he was first to react.
Geldim kar. Hop. Yat aşağı.
Now it's Luis Suarez. Now it's Sané.
Of Emegara.
Ya.
Gara gara gara.
Corner then.
Bu. Vida yok lan. David Silva. Of Ramos Reis. Yürü Neymar. Of bacak atmıştım.
And it's half-time here. The first half compared with your expectations?
Arkadaşlar ilk yere 2-0.
Well, they had their opponents reeling in that half, Peter, and the break may influence a change somehow, but
Ne düşünüyorsunuz Aras Bey?
Kaydıma pişman oldum.
don't hold me to it.
O golü yemesem de olurdu ya.
A half of massive entertainment and excitement. A two-goal margin, yes, but all things still possible.
Allah sen seçtin bunu. Neymar, Neymar, Neymar. Brezilyalı kral yürüyor.
And the game has already resumed here.
Neymar, Neymar, Neymar çekti sana. Neymar.
Going through.
Aha.
It's a loose ball.
Hocam, hocam bak ayıp oluyor hocam. Aha.
Kyle Walker.
Selam mı?
Some good work on the right flank.
Bana sen topu verebilir.
Now, what's next?
Teşekkürler.
Neymar, Mosquera already in the game. Speculative strike.
Adam mısın? Senin onunla Arapça konuşman gerek.
Arabi. Ahmet Suri. Aldın o topu.
And it's Salah.
Hayır. Mo Salah. Ha ne oldu? Mo diye kaldın mı? Zıp Eren Gö.
Kurzawa plays it forward.
Neymar, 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 Neymar.
Ball's out on the left.
Tengocu.
And that's a throw.
Neymar bak. Kardeşim. Çalım atıyorum da hani biraz da top kontrolünü bir tık geliştirmem mi lazım? Bir tık yani.
That's a terrific surge down the right.
Yürü ne?
Well, that's a foul.
Ne?
Swift decision for the referee.
What the hell?
Well, he can't say now that he hasn't been warned.
Vur bakayım gol olur mu?
Yeah, and he has to change his ways, or this referee could soon change his stance.
Iy, pi kötü orta. Aha, Khedira, kedi yürüyor.
It's good progress he's made on the ball. Where to next?
Kedi, kedi. Bıraktı Leo Messi.
Played out to the right.
Leo Messi bir çalım.
He's got away.
Leo Messi.
Messi!
Hadi be.
Fair attempt, but the wrong outcome.
Pis creeper.
Very speculative with little threat, if any, for the keeper.
Taca gitti top. Bravo.
He's got away. And Dybala!
Ederson'a bak zaten maşallah 2 metre kolu var.
Done very well to get to that. Paulo Dybala simply didn't do anything wrong. He was thwarted by brilliance.
2 metre kolu var, türlü türlü huyu var.
Salah on a strong run down the right.
Selamlar. Adım İbrahim Yılmaz. Instagram.
He's left his man.
Aldım topu.
Kurzawa did well to emerge with the ball.
Hop.
That's a contest to keep an eye on.
Ne oldu kardeşim?
Out wide to the right.
Ya maşallah Brezilya ya.
Pretty robust, but it's got the job done.
Adamı böyle yatırırlar, anladın mı adamı?
Messi unable to make it happen for all his good intentions.
Ya topu verir misin bana? Nereye gidiyorsun birader?
No foul, says the referee.
Vallahi hiçbir şey yok. Hiç ağlama.
Varane pushes it out wide.
Uf.
On the right now, what's on?
Cücü Messi. Maç bitti.
And time is up.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
So they bask in their win, a genuinely professional performance and a result which is well deserved.
Sizi seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.
How would you summarise what we've seen today then, Jim?
Bay bay.